Kürtçe için şunları söyledi. Onlarca yıl Kürtçe konuştukları için ceza alanlar oldu. Biz bu yasağı kaldırdık. Dedi.
<clears throat> Ama o çok acayip hakikaten ya. Ya bayağı ürkütücü bir şey ya. Hop hemşerim sen Kürtçe mi konuşuyorsun yoksa ya Allah Allah inanılır gibi değil. İngilizce konuşuyor, Fransızca konuşuyor serbest. Lazca, Çerkezce konuşuyor, hiçbir şey yok. Kürtçe konuşuyor adam. Gel bakalım çök aşağı diyorlar. Ya inanılır gibi değil. Çok acayip dönemlerden geçtik. Allah korudu milleti ya. Ya bu yani çılgınlık tek kelime ya. Sen nasıl Kürtçe konuşursun? Ne demek ya? Adamın babası, atası Kürtçe konuşmuş orada. Sadece Kürtçe biliyor. Ne yapsın yani? <laughs> Yani büyük bir çılgınlık bu ya. Allah vermesin. Kürt kardeşlerim çok ezdiler, ben onu biliyorum. Ama şu an müthiş bir saygı ve müthiş bir sevgi var. Vicdan azabı çekiyor zaten onlara acı verenler de şu an.